Saygıdeğer protokolü, saygıdeğer basın mensupları, öncelikle Erciyes Üniversitesi olarak bu mutlu günümüzde sizlerle beraber olduğumuz için bizler de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı saygılar sunmak istiyorum. Bugünkü bu programımıza icabetlerinizden dolayı şeref verdiğinizi ifade ederekten özellikle Sayın Bakanımız her süreçte bizlere çok büyük destek sağlamakta. Son dönemde de özellikle bizim mevcut hastanemizin yatak kapasitesi bin üç yüz altmış iki olmakla birlikte kapasite kullanımında şu aşamada bin yüz olarak gidiyoruz. Ancak elli yıllık ömrünü doldurmuş olan, onarım giderleri sürekli artan bu yapılarımızda bir yenileme çabasıyla Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü ve Tıp Fakültemiz olarak bir çalışma gayreti içerisinde olduk. Saygıdeğer hayırseverlerimizin üniversitemize çok büyük katkıları var. Sayın Süleyman Çetinsaya'ya ve e, hayırsever ekibine ben çok teşekkür etmek istiyorum. Onları alkışlamak istiyorum. E, İKÜ olarak zaten varlar. İletişim Fakültesi olarak zaten hep yanımızdalar. Ben bu vesileyle tekrardan teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Ben şimdi müsaadenizle bizim özellikle hayırseverlerimize de aktaracağımız ki bizim e, hastanemizin laboratuvarları e, ve eğitim kompleksinde hakikaten çok ciddi yenilemelere ihtiyacımız var. Bu kapsamda Ee, orada da yapılarımız elli yıllık ömrünü tamamlanmış yapılar. Onların bir yenilenmesi, hatta yeniden yapılması olarak ifade edersem uygun olur. Müsaadenizle ben saygıdeğer Tıp Fakültesi Dekanı Cemal Alperoğlu hocamıza bu konuda e, bilgi vermek istiyorum.
Laboratuvarımız var. Ve yine iki okuma salonumuz var. Sayın hocalarım, değerli büyük binamızın eksi birinci katında, biraz utanarak söylüyorum, gerçekten zor. Keza histoloji laboratuvarımız, yine muayeneleri yapıyorlar. Anatomi kadavra diseksiyonları yapıyorlar. Hasta tedavileri yapıyorlar. Bu şu anda Türkiye'de sadece üç üniversitede var. Biz dördüncü olmak istiyoruz. Burası bir vitrin. Dolayısıyla bizim burayı biraz açmamız, güzelleştirmemiz ve de daha kaliteli hizmet verebilir hale getirmemiz gerekiyor.
Ee, o yüzden Erciyes Üniversitemizin yenilenerek daha da büyümesi gerekiyor diye düşünüyorum.